Ben geldim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Sana ne aldım?
Ah benim canım oğlum. Annesine sakızlı lokum almış.
Çay yapayım mı, içer misin?
Yoksa Zeynep mi kurcalıyor kafanı yine? Aklın ondaydı. O Kenan'la ilgili bir şey mi yoksa?
Sözleşme imzalatmış herif. Zeynep de okumadan imzalamış. Sözleşme bitene kadar orada çalışmak zorunda yani.
Ee?
Ben de gittim Kenan'ın ofise. Zeynep de oradaydı. Gerildik biraz. Ama elimden gelen bir şey yok şimdilik. Zeynep'in de eli kolu bağlı. Bir de kızdı bana oraya gittim diye.
Sen neden karışıyorsun be oğlum? Ne dedim ben sana? Zeynep koca kız.
Ama anne yani. Neyse boş ver. Zaten yapacak bir şey yok. Bekleyip göreceğiz. Sen merak etme, yanlış bir şey yapmam ben. Yesene. Ne oldu, beğenmedin mi?
Beğendim de. Bu ilaçlar benim ağzımın tadını aldı götürdü be oğlum. Ne yesem bir tuhaf. İçim almıyor sanki.
Tamam, zorlama kendini.
Gücenme ama. Beğenmediğimden değil.
Olur mu öyle şey ya? Sonra yersin.
Üzülüyorum. Ben bunca işin arasında bir de benimle uğraşıyorsun.
O nasıl söz öyle anne?
Hı? Yine şeyimi istiyorum da oğlum. Gayret de ediyorum ama.
Haklısın. Yoruldun tabii. Ama merak etme, geçecek. Biraz sabır.
Geçecek mi?
Hı hı.
Emin değilim. Korkuyor işte insan. Ya. Şimdi iyileşsem, sahile insek, çay içsek, sonra yürüsek, bir yerde otursak, balık yesek, sonra da helva.
Gücüm yok ki. Şuncacık sakız bir lokum bile geçmiyor boğazımda. Hey gidi koca Gülnaz, yolun sonu göründü ha.
Anne o nasıl söz öyle? Lütfen söyleme böyle ya.
Ama içim rahat. Gözüm arkada kalmayacak. Seni okuttum, büyüttüm. Mesleğin var. Beni hiç üzmedin. Yalan dolana bulanmadın hiç.
Senin sayende. Hepsi senin sayende anneciğim. Hepsi senin sayende. Ben dürüstlüğü, yalan söylememeyi senden öğrendim.
O zaman <clears throat> bak iyi dinle. Söyleyeceklerim var sana. Yani ben, e, yani bil, yarınım yok benim. Ben iyi ki varsın burada. İyi ki varsın. Bu hayatta senden başka hiçbir şeyim yok benim. Bu hayatta bir tek sen varsın benim için. Canım, oğlum benim, oğlum. <laughs> Oğlum, canım.